Hafta hep geldim Allah için bugün cuma namazı kıldım.
الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما
بآيات ربنا لما جاءتنا.
الكتاب ليعلمون أنه الحق من.
رسوله إلى الذين عاهدتم عند المسجد الحرام.
Evet Musab beşinci cüz yirmilisini buyur başlayalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم. Kur'an-ı Kerim'i sekiz yaşında öğrendim. Bize Muammer hocam vardı ilkokulda. O tavsiye etti öğrenmemi ve hafızlık yapmamı. Güzel bir duygu. yetmiş kişiye şefaat olacağız. Annemize babamıza taç giydirecek bizim sayemizde yani. Çok güzel bir duygu. Ben bunu Allah'ın rızasını kazanmak için ve anneme babama taç giydirilecek. Bir de yetmiş kişiye inşallah şefaatli olacağız. Ve bunu hayata geçirmek için öğrendim ve ezberledim. İki yıl ezberledim. Hafızlığa iki bin yirminin Mart ayında başladım. Kur'an'ı öğrenmeye de iki bin on dokuzun Haziran'da başladım. Görme engelli olmamız ezberlememize engel değildir. Hafız olmak güzel bir duygu. Yani görme engelli olmak bunu taşıyamayacağımız anlamına, anlamına gelmez. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. E, engel kendimizin sınırıdır. Yani e, yapamaz dersek işte engel odur. E, başta il müftümüze, e, Şahin Bey müftümüze, e, Yusuf Kiraz Hoca'ya, anamıza, babamıza e, ve Ahmet Mansur hocamıza, e, tüm bize e, hafız olmamız için yardım edenlere teşekkür ederim. Evet.
Musab'la ilgili öncelikle tebrik ediyorum Musab'ı. Ee, gerçekten pandeminin o zor, zor şartlarında Musab e, ezberlerini, çalışmalarını hiçbir şekilde aksatmadan derslerini vermiştir. Ee, bundan sonra da daha başarılı olacağına ben inanıyorum. Ee, Musab e, E, süreç olarak biraz uzun süreç oldu ama sağlam bir şekilde hafızlığını yaptı. E, bu e, bazı şeylerde zorlandı, haliyle zorlanacaktır. Şunu da söylemek istiyorum. Görme engellilerin normal gören çocuklardan bir avantajı yok. Yani toplumumuzda şöyle bir e, şey var, düşünce var. Görme engelliler çabucak hafız olur. Onların ezberlemesi kolaydır diye bir düşünce var. E, ben bu düşünceye katılmıyorum. Çocuklarımız hakikaten gayret ettiler, azmettiler, çalıştılar. Ee, bu çocuklarımızı örnek alarak diğer görme engelli veyahut da gören çocuklarımıza inşallah örnek olur diye Allah'tan temenni ediyorum. Hafızlık e, sabır isteyen bir şeydir. Öncelikle Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. Allah'ın bir ihsanıdır. Hafızlık en büyük şereftir. Dünyadaki en büyük şereflerden birisidir. Ahiretteki şereflerden birisidir. Tabi bu şerefe nail olabilmek için biraz gayret etmek lazımdır. Azmetmek lazımdır. E zorlanmak lazımdır. E zorlanmadan da nimet elde edilmez. Evet, hafızlık zor. Sabır ister, gayret ister, çalışma ister ve bu sabır ve çalışma ve gayret günlük olarak tekrar ister. Hafız olan, olan bir kişi hafız olduktan sonra da hayatının sonuna kadar Kur'an-ı Kerim'le e, o e, ezberini tekrar etmesi lazımdır. Yani hafız olduğu e, Kur'an-ı Kerim'i kapatamaz. Yakin gelene kadar, kendisine yakin gelene kadar, ölüm gelene kadar hafızlığını tekrar edecek, okuyacak, anlamak için gayret edecek. Tabi hedefte biz şuna inanırız. Sadece Kur'an'ın lafzını öğrenmek değil, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanabilmektir. Kur'an'ın ahkamıyla e, onları öğrenebilmektir, hayata yansıtabilmektir. Esas olan budur.
Öncelikle Musab bizim en büyük oğlumuz. Ee, Musab'ımızın e, yedi aylıkken gözlerinin e, görmediğini fark ettik. Ee, okul dönemine geldiğinde Musab'ın normal okulda okuyamayacağını anladık. Ve e, Gaziantep'te görme okulunun olduğunu öğrendik. Aynı zamanda Musab'ımız e, imamda olduğum için e, camideki çocuklardan bir merakı vardı. Zaten araştırma yapılan da bayağı meraklı Musab. Ee, önce normal e, büyük büyük yazılarla Musab Kur'an öğrendi. Daha sonra Braille'le tanışınca işi daha da kolaylaştı. Kendisini biz e, Braille e, bilen hocalarımıza yönlendirdik. Önünü açmaya çalıştık ve Musab da ilerledi. E, hafız da olmak istedi. Biz de yine önüne, önündeki engelleri kaldırmak için ona önderlik yapmaya çalıştık. Ve Musab'ımız çok şükür gayretleriyle bizim de biraz e, sabırımızla inşallah hafızlığını bitirdi. Kendisini tebrik ediyoruz. İnşallah başarılarının devamını diliyoruz. Rabbim bize şükürler olsun bu nimeti tattırdı.